YouTube'un en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Bu videoda bazı myClub tüyoları vereceğim. Videonun hemen başında şunu hatırlatmak istiyorum. Oyunu yıllardır oynayan kişiler için bir hazırlanmayan bir video bu. Daha çok yeni başlayan, MyClub'ı bilmeyen kişiler için ki uzun uzun rehber serisi yapmıştık zaten. Tüm menüleri anlatmıştık. Bu videoda sadece bazı e, az bilinen ya da bilmeniz gereken özelliklerden bahsedeceğim. Hemen videoya geçmeden önce katıl butonuyla desteklerinizi de beklediğimi söylemek isterim. İlk olarak menajer uyumu nasıl yükseltilir? Birazcık bundan bahsedeceğim. Yeni bir menajer aldınız ve menajer e, yüzde yüz yirmi nasıl yapabilirsiniz aşinalığı e, sağda gördüğünüz ve takım ruhunu nasıl arttırabilirsiniz? Çünkü menajerin aşinalığıyla takım ruhu doğrudan alakalı. Menajer ne kadar e, yüzde yüz yirmiye yakınsa ki yüzde yüz yirmi sondur, o kadar fazla takım ruhunuz artacaktır. Şimdi öncelikle ilk kullanabileceğiniz şey aşinalık desteğidir. Menajerin üzerine gelip kareye bastığınızda aşinalık desteği kullanabilirsiniz. Her kullandığınızda bunun arttığını göreceksiniz. Aşinalığı yüzde yüz yirmiye yaklaştırabileceğinizi göreceksiniz. Aşinalık desteği nereden gelecek? Top açılımları sonrası size verilen ödüllerdir bunlar. Dolayısıyla aşinalık desteğini alabileceğiniz bir yer yok. Veya kasabileceğiniz bir yer yok. Dediğim gibi sadece top açılımlarıyla verilen şeyler. Aşinalık desteği kullanabilirsiniz. Bir. İkincisi, menajere sim maçı oynatabilirsiniz veya bilgisayara karşı oynayabilirsiniz. Aşinalığını arttırmak için nasıl? Mesela bir sim takımı oluşturdunuz. Sim maçlarını anlatmıştım. Sıralamaya dayalı eşleştirme sim kısmı. Menajere basit oyuncularla kurduğunuz bir takımı sim maçlarıyla oynattığınız zaman o menajerin takım uyumluluğunun sürekli arttığını göreceksiniz. Her maçta yüzde bir, yüzde iki şeklinde arttırıyor. Atıyorum yüzde yüz bir şekilde geldiyse yüzde yüz yirmiye tamamlamak için yirmi civarında sim maçı oynattığınızda aşinalık desteğiniz de yoksa bu şekilde de aşinalık desteğinin arttığını göreceksiniz. Aşinalık desteği arttıktan sonra takım ruhunuzun da arttığını göreceksiniz. Takım ruhu doksan dokuz olmadan her zaman söylüyorum, maça girmeyin. Takım ruhunu doksan dokuz yapmaya çalışın. Peki takım ruhu farklı bir şekilde nasıl arttırılabilir? Tamam, menajerimiz de yüzde yüz yirmi oldu ama takım ruhumuz seksen iki. Burada da oyuncuların üzerine geldiğinizde sağda hazır taktiklerle yakınlık kısmı var. seksen iki gösteriyor, doksan sekiz gösteriyor, yetmiş sekiz. Bunlar da doksan dokuza kadar çıkabiliyor. Ne kadar fazla, hatta tüm oyuncular doksan dokuz olması gerekiyor ki takım ruhunuz doksan dokuz olsun. Örnekle benim yedekteki bu sim takımım, bu arada sim takım üzerinden anlatıyorum. doksan dokuz bunlar. Bakın bunları ekledikçe takım ruhunun arttığını göreceksiniz. Basit bir örnekle Ronaldo'yu ben takıma aktardığımda işte seksen altı oluyor. Veya diğer oyuncuları da aktardıkça doksan dokuza yaklaşacaktır. Takım ruhu doksan dokuz olacaktır. İlk söyleyeceklerim bunlardı. Bir diğeri, E, aşinalık desteği ve takım ruhundan ziyade bir diğeri oyuncuları kilitlemek. Kilitlemek neden önemlidir? Örnekle gene açıklayalım. Oyuncu ayrıntıları kısmına geldim. Ee, şuradan Options tuşuna bastım. Mesela benim oyuncularımda bakın önemli oyuncularımda hep kilit görüyorsunuz. Hepsinin yanında birer kilit var. Ama sim takım oyuncularımda yok. Bu ne işe yarar? Basit bir örnekle şöyle anlatacağım. Şimdi şuradan herhangi bir oyuncu üzerinden gelelim. Bunlarda da kilit var. Yanlışlıkla oyuncuyu serbest bırakma ihtimalinize karşı olan bir şey bu. Mesela şu adama bir gidelim. Oyuncu ayrıntıları dedik. Bakıyoruz. Bakın kilit yok. Ben bunun üzerinde kareye basıp, pardon üçgene basıp kilitle diyebilirim. Kilitlersem bakın kilitledim. Yanında kilit simgesi belirdi. Şimdi ben bu adama geldim. Üçgene bastım ve gördüğünüz üzere D P antrenörü yapamıyorum ve serbest bırakamıyorum. Dolayısıyla bu oyuncunun benim elimden yanlışlıkla gitme ihtimali ortadan kalkıyor. Ama kilidi açalım tekrar. Bir bakalım tekrar. Yanlışlıkla girdik olur ya. Atıyorum Ronaldo'ya girdiniz ve yanlışlıkla sözleşme yenileyecekken D P antrenörü yap dediniz. Yanlışlıkla olabilir. Ve evet derseniz bu oyuncu takımınızdan gider. Veya gene girdik serbest bırak da diyebiliriz. iki yüz elli G P karşılığında yanlışlıkla da olsa serbest bırakabilirsiniz. O yüzden oyuncuları kilitlemenizde her zaman için fayda vardır. Bir diğeri, her maç öncesi oyuncuları ayarlamak zorunda kalıyor olabilirsiniz. Şöyle maça girdiniz, maçta oyun planına girdiniz ve oyun planından atıyorum sürekli Ronaldo'yu seçmek durumunda kalıyorsunuz. Frikikleri kullanması için veya kornerleri kullanması için. Onları da buradan direkt oluşturabilirsiniz. Mesela takım yönetimine geldim. Şuradan oyuncu ayarları dedim. Kaptanı seçebilirim. Çok önemli değil. Uzun serbest vuruş, uzaktan serbest vuruşları kimin kullanmasını istiyorsanız buradan seçiyorsunuz. Kısa frikikçi, ikinci serbest vuruşçu, soldan ve sağdan korner kullananlar ve penaltı kullananlar ve hücuma katılacaklar. Şimdi burada basit bir örnekle sağdan korner bu adamda seçili, soldan korner bu adamda seçili. Yani maç içerisinde sağdan ve soldan korner olduğu zaman sürekli bu adam kullanacaktır. Oyunda olduğu sürece. Bunu nasıl değiştireceksiniz? Ben bu adamın olmasını istemiyorum mesela. Buradan üstüne basıp herhangi bir oyuncuyu değiştirebiliyorum. Bakın sağdan ve soldan bu adamın kullanmasını sağlayabiliriz. Veya sağdan başka, soldan başka oyuncuları burada atayabilirsiniz. Oyun planından herhangi bir değişiklik yapmadan maç önceleri hiçbir değişiklik yapmadan girdiğinizde o oyuncunun sürekli korner, kornerlerde topun başına geçtiğini göreceksiniz. Veya penaltıda aynı şekilde. Hücuma katılacaklar şöyledir. Ee, özellikle defans oyuncularını burada seçebilirsiniz. Çünkü kornerlerde defans oyuncuları gelmiyor normal şartlarda. Ama ben bu adamı seçtim ve bu adamı seçtim. Başkalarını da seçebilirim.
Seçtiğim zaman burada seçtiğim oyuncular özellikle kornerlerde kafa topuyla gol atmak için gelecektir. Ben bir tanesini seçeyim mesela. Bu adam kornerlerde e, sürekli gelecektir. İptal edene kadar oyun planı içerisinden maç öncesi bunu iptal edebilirsiniz. Onun haricinde gelişmiş talimatları buradan ayarlayıp her maç öncesinde değiştirmek zorunda kalmayabilirsiniz. Gene aynı şekilde. Yani oyun planını buradan otomatiğe bağlayabiliyorsunuz rahat bir şekilde. Onu da burada söylemiş olayım. Bir diğer vereceğim bilgi menajer konusu. Menajer çok değiştirmenizi tavsiye etmiyorum. Bir menajerde ısrar etmeniz her zaman için sizin faydanız olacaktır. Tabii iyi bir menajer için. E, genellikle dört üç bir iki dizilişi e, iki bin yirmide etkili olan bir diziliş. Benim çok sevdiğim bir diziliş değil ama mecburiyetten bu şekilde oynuyorum. Mesela Manalt var. E, girdiğiniz zaman burada defans çizgisine ve yoğunluğuna bakarak, e, defans tarzına, hücum tarzına bakarak buradan menajer alabilirsiniz. Özellikle size uygun e, menajeri buradan alabilirsiniz. Bunlarla ilgili uzun uzun anlattığım başka bir menajer videosu vardı zaten. Burada özellikle vurgulamak istediğim dört üç bir ikinin işe yaradığını, e, yeni bir oyuncuysanız e, kullanabileceğinizi burada söylemek istedim. Onun haricinde e, yeni başladınız, G P ile menajer açamıyorsunuz mesela. Coins ile açmak zorunda kalıyorsunuz. Ne kadar fazla sim maçı, ne kadar fazla bilgisayara karşı, ne kadar fazla ya da online oynadığınız zaman, yani maç sayınız toplamda ne kadar fazla olursa e, G P ile de menajer alabileceğiniz e, yerlerin açıldığını, o kilitlerin ortadan kalktığını buradan göreceksiniz. Takas konusuna değineceğim. Takas konusuna bir girelim. Elimde iki tane Chiellini var. Bakın aynı kart ama. Öne çıkanlar yeşil oluyor. Ee, veya haftanın oyuncuları mavi oluyor. Değişik renkler oluyor. Birebir aynı renkler olmak zorunda. Yani iki tane Chiellini var normal kart. Üçüncü bir Chiellini öne çıkanlarda gelirse, Juventus temsilcisinde gelirse mesela, ben üçünü yan yana koyup takasta kullanamıyorum. Dolayısıyla burada bakın benim hiç üç tane olan oyuncum yok. Hepsi ikişer tane. Bunlardan ama bir tane geldiği zaman, yani Chiellini'nin aynı kartından bir tane daha geldiği zaman ben o üçünü verip karşılığında istediğim herhangi bir siyah topu da buradan takas yoluyla alabilirim. Bunu da burada söylemiş olalım. Son olarak takımı sıfırla nedir? Ne işe yarar? Takımı sıfırlayı kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani oyunu açtınız, top açılımları yaptınız. Oyunun başında verilen ödüller var biliyorsunuz, sabit. Ee, ve istediğiniz oyuncular çıkmadı. Ben takımı sıfırlayayım, bir daha baştan başlayayım derseniz takımı komple sıfırlamış, başa dönmüş olursunuz. Fakat size oyunun başında verdiği o G P de top açılımlarını ve coinsleri tekrar vermeyecektir. Dolayısıyla takımı sıfırla demek her zaman için sizin zararınız olan bir şey. Dolayısıyla ben takımı sıfırlayı kullanmamanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca bir ek daha yaptım. E, şunu da belirteceğim. Sim maçı oynatırken hızlı ilerlemesi için burada üçgene basabiliyorsunuz. Bu e, aslında çok basit bir şey ama çok duydum ben. Yıllardır oynayıp da hala e, fark etmemiş olan kişiler çıkabiliyor zaman zaman. Duydum çünkü ben bunu bizzat.
Ee, ki ben de çok sonraları <laughs> keşfetmiştim. Basit bir şey belki ama burada mesela çekilen şutlarda, e, outlarda, taçlarda oyun duruyor biliyorsunuz. Sim maçı ne kadar hızlı biterse o kadar iyi. Dolayısıyla burada üçgene bastığınızda hiçbir zaman oyunun durmadığını, hızlı hızlı ilerlediğini göreceksiniz. Mesela bastım. Bakın bir aslında korner oldu. Hiçbir şekilde pozisyon tekrarını izlemeden ne yapıyor? Korneri kullanıyor. Dolayısıyla bekleme süreleri aza indiği için sim maçları da hızlı ilerleyecek. Sim maçlarını hiç bilmiyorsanız bu videoyu izlerken e, sim maçlarıyla G P kasıyoruz biz. Bununla ilgili videoda kanalda zaten mevcut. Ona da bakabilirsiniz. Benim bu videoda aklıma gelen bazı önemli detaylar bunlardı. Dediğim gibi oyuna yeni başlayan kişiler için faydalı olacağını düşünüyorum. E, şu konuyu bilmiyorum, şu konuda video çeker misiniz dediğiniz konular varsa onlarla ilgili de yorum atabilirsiniz. Elimden geldiğince onlarla ilgili videolarda çekmeye çalışırım. Klasizmi takip etmeyi unutmayın diyelim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.